Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde olan malzemelerle hızlıca hazırlayabileceğiniz çay saati menüsü fikri vereceğim. Hem de tarifleri hızlıca göstereceğim. Öncelikle ben yumuşacık bir poğaça yapmak istiyorum. Bunun için öncelikle yarım paket yaş mayayı yoğurma kabımın içerisine ekledim. 2 su bardağı ılık süt ekliyorum. Süt yoksa ılık su ile de yapsanız olur. 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı daha ekledim. Toplamda 2 yemek kaşığı şeker ekledim ve süt, maya, şeker karışımını karıştırıyorum. Şeker eriyene kadar. Ardından 1 çay bardağından 1 parmak eksik, 1-2 parmak eksik ayçiçek yağı veya zeytinyağı ekledim. 1 adet yumurtanın beyazını ekledim ve yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Malzemeler listesini açıklamalar kısmını her zamanki gibi ekledim. Oradan da bakabilirsiniz. Ben toplamda 650 gram kadar un kullandım. Unun miktarı unun kalitesini etkiler. En az 100-150 gram kadar, yani yaklaşık 1 su bardağı kadar. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Hafif ele yapışan bir hamur olana kadar, hamur toparlanana kadar yoğurdum. Ele yapışır bir vaziyetteyken hamur toparlandı görmüş olduğunuz gibi. 1 tatlı kaşığı tuz, 75 gram kadar da oda ısısına gelmiş tereyağını ekliyorum ve tereyağı ile tuzu hamura yediriyorum. Hamurun dokusu muhteşem oluyor. Bu poğaça hamurunu dilediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Ben bugün iki çeşit yapacağım. Çok çabuk bir şekilde oda ısısına gelmiş olduğu için tereyağı hamura yedirebiliyorsunuz. İpek gibi bir dokusu oluyor hamurun. Hamurumuz hazır. Yoğurma kabımın üzerine önce streç film ile ardından bir örtüyle kapatıp 40-45 dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. Hamurumuz mayalanırken biz şimdi çok lezzetli, çok pratik bir kek yapacağız. Bunun için öncelikle 3 adet yumurta, 1 su bardağı şeker ilave edip şeker eriyene kadar çırpacağız.
Görmüş olduğunuz gibi yumurta ve şekeri çırptıkça rengi açılıyor ve köpürüyor. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı ayçiçek yağı ekledim. Bu arada fırınımı alt üst ayarda 180 derecede ısınmaya bıraktım. Isınmış olan fırına göndereceğiz. İlk önce 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozunu ekleyeceğim. Unu eleyerek eklerseniz daha yumuşak pofidik kekleriniz olur ve daha güzel kabarır. Yarım bardak un daha ilave ediyorum. 1,5 su bardağı un yeterli. Tel çırpıcı yardımı ile şöyle güzelce bir karıştırıyorum yavaşça. Kekimizin kıvamı bu şekilde. Bu şekilde bir kalıbım var. Odasına gelmiş yumuşak tereyağını bir fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Yaklaşık bir 32 santim kadar ancadır diye düşünüyorum. Kalıbın santimini şu an unuttum açıkçası. Ama bu tarz bir kalıp olmasa da olur. Bir borcamda yapabilirsiniz. Veya bu şekilde ortası hafif engin bir kalıp varsa, kalıbınız varsa çok daha şık duruyor, güzel oluyor. Küçük boy yuvarlak borcamda yapabilirsiniz. Kek harcını döküyorum. Spatulam ile şöyle güzelce düzleştirip masaya birkaç kez vurup ısınmış olan fırına gönderiyorum. Güzelce kızarana kadar pişireceğim. Kürdan testi yapıp çıkartacağım. Keki gönderdikten sonra mayalanan hamurumu masanın üzerine alıyorum ve iki çeşit poğaçamıza başlıyoruz. Bir tane kek kalıbında yapacağım. Bir tane de porsiyonluk yuvarlak klasik poğaça yapacağım. İlk önce o yuvarlak poğaçaları yapmak istedim. Onları göstereyim. Bu şekilde hamuru kolayca açtıktan sonra bir kısmına peynirli iç harcından koyuyorum. Ve hamur keseceği var. Bunların plastiği de oluyor. Bendeki metal. Bu şekilde kesip düz de bırakabilirsiniz. Ben içlerini birleştirip yuvarlak şekli verip kenara aldım.
Şimdi kek kalıbımızda yapacağız. Bu model son zamanlarda bayağı ünlü, çok güzel duruyor. Hamurumuz zaten pamuk gibi, yün yumağı deniyor. Yün yumağı şeklini vereceğiz. Böyle pufidik pufidik, masada da oldukça şık duran bir tarif olacak. Büyükçe bezelere ayırdım. Portakal büyüklüğünde. Elimle rahatça görmüş olduğunuz gibi açıyorum. Hamurun dokusu çünkü çok güzel. Açabildiğiniz kadar açın. Bu şekilde güzelce ağzını kapattıktan sonra geri kalan kısmını hamur kesme aparatı ile kesiyorum ve sarıyorum. 23 santimlik kelepçeli kalıbım var. Bu kelepçeli kalıbın her tarafını sıvı yağ ile yağlıyorum. Dilerseniz yağlı kağıtla serseniz daha rahat ve kolay olur. Bu şekilde kenarlarına hazırlamış olduğum poğaçaları sıra sıra dizdim. Sadece kenarlarını diziyorsunuz. Üzerine streç film ile kapatıp ve bir de üzerine bir örtü örtün. Bir 30-40 dakika kadar mayalanmaya bırakın. 30-40 dakika boyunca bunu beklemeyeceğiz. Diğer hamurları yapıp fırına göndereceğiz. O hamur dinlenirken ben bunlara şekil verdim. İlk başta gösterdiğim gibi üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. 180 derecede ısınmış olan fırına gönderiyorum. Kekim çıktı. Fırınım böyle sıcak sıcakken poğaçaları da sürdüm. Güzelce altı üstü kızarana kadar pişmeye bırakıyorum. Bu sırada kekim ılımıştı. Ilıyan keki kalıptan görmüş olduğunuz gibi çok rahat bir şekilde çıkardık. Ilık keke 1 su bardağı kadar sütü döküyoruz. Sünger gibi çekiyor. Mutlaka dökün. Dokusu çok güzel oluyor kekin. Kenarlarını, ortasını, her tarafına gelecek şekilde 1 su bardağı sütü döktüm. Şimdi sosunu hazırlayacağız ortasına. 1 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı da şeker ekliyorum. Güzelce karıştırıp ocağa alacağım. Göz göz kaynayana kadar pişmeye bırakacağım. Sürekli karıştırarak pişireceğiz. Atlamayın lütfen.
Kaynayana kadar, bu şekilde koyulaşana kadar karıştırarak pişirdim. Ocaktan alıyorum ve sıcak sıcakken içerisine yarım paket süt kremasını ekliyorum. Benimki biraz yarım paketten bir tık fazla olabilir çünkü 125 milimlik çay bardağı ile ekledim. 100-125 milim fark etmez mililitre. O şekilde ekleyin ve güzelce bir tel çırpıcı ile güzel bir kıvam alana kadar çırpın. Süt kreması ile kremamız güzelce karıştıktan sonra kekimizin ortasına döküyoruz. Şimdi bunun da üzerine çok güzel bir ahududulu sos yapacağız. Dilerseniz çikolatalı bir sos hazırlayın. Dilerseniz sadece böyle fındık fıstık serpin. Ben yazdan ahududuları şekerle ezip kalıplara koyup buzlukta donduruyorum. Çok ekonomik oluyor o zaman. Burada 100 gram kadar ahududu var. Bir yemek kaşığı nişasta ekledim bunun üzerine. 1,5 yemek kaşığı kadar da şeker ekliyorum. 1 çay bardağı da su ekleyip ocakta pişmeye bırakacağım. Bu ahududuyu şimdi nereden bulabilirsiniz? Büyük marketlerin buzluk kısımlarında satılıyor. 100 gram kadar bu tarif için yeterli. Başka bir meyve sosu ile de yapabilirsiniz tabii ki. Ama ben yazdan, pazardan alıp bu şekilde şekerle eziyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Elimle veya blenderla ezip kalıplara koyuyorum. Pastalarda veya işte çaylarda vesaire kullanıyorum. Grip vesaire olduğumuzda böyle çayların içerisine ekleyerek de kullanıyoruz. İlk günkü gibi kokuyor. Çok güzel, taze taze oluyor buzluktan çıkardığınızda. Pişirilmediği için de vitamini de ölmüyor. Ahududu pişirmemek gerekiyormuş. O yüzden pişirmeden buzluğa atıyoruz. Bu hazırlamış olduğumuz sos kaynadı. Çok güzel bir kıvam aldı. Kaynayana kadar karıştırdık yine. Bir tel süzgeçten geçiriyorum. Geçirmeseniz de olur ama ben bu şekilde çok daha seviyorum pürüzsüz olduğu zaman. Hazırlamış olduğumuz sosu da dikkatlice üzerine yayıyoruz ve muhteşem kekimiz hazır. Oldukça kolay ama çok lezzetli, dokusu muhteşem bir kek olmuştu. Buzdolabına soğumaya bıraktım. Fırından ilk tepsim çıktı. İlk tepsim çıktıktan sonra da üzerindeki streçi kaldırıyorum ve bu yün yumağı poğaçalarımızı fırına göndereceğim. Fırına vermeden önce üzerine bir yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarısı azaldığı için ilk tepsiye kullandım ya, içerisine ben bir çay kaşığı kadar pekmez ekleyerek çoğalttım. Pekmez hem daha güzel kızarttırır hem de yumurta sarısını biraz çoğaltmış oluyoruz bu sayede. Ve fırına göndereceğim. İlk tepsim çıktı. Çok güzel pişmişler. Güzelce kızarana kadar 180 derecede bu tarifimi de pişirdim. Ilıdıktan sonra kalıptan çıkartıyorum. Yumuşacık, harika bir tarif oldu. Görmüş olduğunuz gibi görüntüsü de oldukça tatlı görünüyor. Hamurumuz da zaten ipek gibi olduğu için böyle pamuk gibi muhteşem bir poğaça oldu.
Çok da şeklini bozmadan size yumuşaklığını göstermek istiyorum. Bakın, pamuk gibi derler ya, aynen o şekilde yumuşacık. Ve masam hazır. Elmalı kurabiyem vardı, onu ekledim. Poğaçalarımı koydum. Herkesin kendine özgü bir kısır tarifi olduğu için kısır tarifini göstererek videoyu uzatmak istemedim. Kekim hazır. Çayımız da demlendi. Muhteşem bir çay saati, arkadaşlarınızla oturup keyfini çıkartabilirsiniz. Size ayrıntılı olarak kekin dokusunu ve poğaçanın dokusunu göstermek istiyorum. Poğaçamız bu şekildeydi, görmüş olduğunuz gibi. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için o kadar kıymetli ki lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Emoji de olsa yorumlarınızı bırakmanızı talep ediyorum. Şimdi sizlere kekimin de dokusunu gösterip videomu sonlandırıyorum. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.